Haklılığımızdan aldığımız güçle bu mücadelemizi zaferle taçlandıracağız. Bizi
Direne, direne kazanacağız.
Sizlere gelen tehdit mesajlarıyla sizlerin aklınızı çelmek maksadıyla ortaya konulan kara propagandaya hiçbir mata işçisi itibar etmiyor. Sizleri tebrik ediyoruz. Ekmeğinize sahip çıkıyorsunuz. Birleşik Metal İş Sendikası mata işçileri ve onun bütün üyeleriyle etle tırnak gibi birleşerek, kenetlenerek bu yola çıktık. Yola kimlerle çıktıysak bir bütün olarak çıktık ve bir bütün olarak bu davayı kazanıp tezgahlarımızın başına ancak öyle döneceğiz kardeşlerim.
Baskılara karşı omuz omuza, baskılar bizi yıldıramaz.
Baskılar bizi yıldıramaz. Baskılar bizi yıldıramaz.
Her yer mata, her yer direniş. Yaşasın onurlu mücadelemiz. Yaşasın onurlu mücadelemiz. Alçaklara kar yağıyor üşümedim. Sen bu işin sonunu düşünmedin mi? Alçaklara kar yağıyor üşümedin mi? Sen bu işin sonunu düşünmedin mi?
Her yer mata, her yer direniş. Her yer mata, her yer direniş.
Mata işçisi direnişin simgesi. Mata işçisi direnişin simgesi. Direne, direne, direnişle zafere.
Ne talep ediyorsunuz?
Ek zam. Asgari ücretin bayağı şeyinde kaldı yani seviyeye düştü.
Hı hı.
O yüzden sıkıntıdayız yani. Çok güzel şeyler hakkımızı alacağız, sonuna kadar devam edeceğiz.
Hakkımız için, ekmeğimiz için yürüyüşteyiz. Söke söke alacağız. Yılmak yok.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya beraber ya hiçbirimiz.
İş sağlığı ve iş çalışmaların ortamlarının düzeltilmesi için grev kararı aldık. Düzeltene kadar da grevimizden vazgeçmeyeceğiz. Ek zam talebimiz de var. Ülkemizin bildiğimiz ekonomi şartlarında ücretler olarak çok alt kaldık. Yüzde yirmi bir talebimiz vardı. İşveren bunu görmedi. Biz de bunu yüzde yirmi beş olarak yükselttik. İnşallah da parça parça alacağız.
Patronun tavrı nasıl?
Tehditlere karşı.
Karşı, karşımıza koymayacaklar, alacağız. Hiç merak etme, çıkmadığını.
Hiçbir tehditle, tehdit ediyor patron. Tehditten başka tehdit mesajları. İşimizle, ekmeğimizle, aşımızla tehdit ediyor. Bu hep böyle sürüyordu ama artık bizim bunlara ne boyun eğeceğiz ne de tahammülümüz kalmadı. Alana kadar devam.
Hakkımızı alamadığımızdan dolayı üç gündür buradayız. Sonuna kadar devam edeceğiz.
İşçilerin birliği sermayeyi yenecek.
Tek derdimiz hak ettiğimiz geliri almak. Asgari ücret sekiz bin beş yüz iken netimiz yedi bin beş yüz olamaz. Geçen sene de aynı olay oldu. dört bin iki yüz lirayken netimiz üç bin altı yüz liraydı. Sendikalı bir firmada böyle olmamalı. Tek derdimiz hak ettiğimiz geliri almak. Sadece para olayı değil. İçerideki mobbing olsun. İçerideki değişmesi gereken çok şey var.
Her şey değişecek, her şey. Sadaka istemiyoruz, hakkımızı istiyoruz.
Emeğinizin karşılığını istiyoruz.
İki gündür fabrikayı işgal eden mata işçileri burada. Onları güçlü bir şekilde selamlayalım.
Mata işçisi kardeşlerim burada. Mata işçisi kardeşlerim burada.
Mata.
Kardeşler, onlar herhalde mata işçisini yalnız zannetti. Ama görsünler, mata işçisi yalnız değil.
Kurtuluş yok. Tek başına. Ya beraber ya hiçbirimiz. Bu daha başa güç, mücadeleye devam. Bu daha başa güç, mücadeleye devam.
Ben H T Solar'ın baş temsilcisiyim. Bu sendikanın üyesiyim ve mata işçisinin işçi kardeşiyim. Onlarla beraber bu haklı taleplerin yanındayım. Sonuna kadar da yanlarında olmaya devam edeceğiz.
Bugün mata işçilerinin bayramı, mata işçilerinin ekmek mücadelesinin sel olup meydanlara aktığı gün. Hepinizi kutluyoruz, hepinizi kutluyoruz dostlarım. Her zaman sizin yanı başınızda olan H T Solar işçileri aramızda, hoş geldiniz diyoruz onlara da. Yine bu
Örgütlü olan işyerlerimizden Valfsan emekçileri aramızda. Hoş geldiniz kardeşlerim. Serbest bölgede mücadelemizin yine köşe taşlarından A K S işçileri aramızda. Merhaba dostlar. Çen Solar işçileri burada. Merhaba kardeşler. Sendikamızın Kocaeli bölgesinde ve İstanbul Anadolu yakası bölgesinde, Gebze bölgesinde örgütlü olduğumuz işyerlerin temsilcileri, şube başkanları ve yöneticileri burada. Merhaba kardeşler. Emek mücadelesinin, alın teri mücadelesinin böylesine güçlendiği bir dönemde herkes mata işçilerinin yanında ona omuz verdi. Bugün Türkiye İşçi Partisi'ni görüyorum. Uluslararası İşçi Dayanışma Derneği'ni görüyorum. Emek Partisi'ni görüyorum. Devrimci İşçi Partisi'ni görüyorum. Bütün dostlarımıza merhaba diyoruz. Hoş geldiniz kardeşlerim. İş, ekmek, özgürlük. İş, ekmek, özgürlük.
Cesaret bulaşıcıdır. Ve biz burada bu cesareti, bu coşkuyu başta bu serbest bölge olmak üzere, Şekerpınar, Tuzla, Gebze bölgesi olmak üzere aylardır bu, bu bölgede bu cesareti ortaya koyarak metal işçileri Türkiye işçi sınıfına yol göstermeye devam ediyor. Ne yetecek? Birleşe, birleşe kazanacağız. Ek zam talebinde bulunduk bütün fabrikalarda. İyileştirme istedik. Bu bizim hakkımızdı. Çünkü bu iyileştirme gerekçesi olan bir talepti. Yıllardır işçiler emeğiyle hayatını sürdürmeye çalışıyor. Ama bu dönemdeki gibi karşılaşmadılar hiçbir zaman. Dün anlattım mata işçisine. Bundan bir yıl önce bugünkü aldıklarımızın her şeyi üçte bir daha ucuzdu. Ama bugün, bugün siyasi iktidarın, emek düşmanı A K P iktidarının izlemiş olduğu ekonomik politikalarla işçiler çok daha yoksullaştılar. Yoksullar çok daha yoksullaştı. Zenginler çok daha zenginleştiler. Onun içindir ki artık toplu sözleşmelerin dışında da ek zam talepleri gündeme gelmeli dedik.
Ülkede sermayeyi daha fazla sermaye sahibi yapmak için, daha da zenginleştirmek için, yoksulu daha da yoksullaştırmak için, evet, izledikleri yol ihracata dayalı bir model. Türk lirasını pula döndürdüler. Dövizi, dövizi dünyanın en yüksek Türkiye'deki noktasına getirdiler. En yüksek noktasına. Evet, burada ne oldu? Son bir yıl içerisinde patronlar hayatlarında göremedikleri kadar zengin oldular, para kazandılar. Ama işçiler, işçiler işte daha da yoksullaştı. Bugün açıkladı. Ayrıntılara başkan gelir. Bugün açıkladılar arkadaşlar. disk de açıkladı, TÜİK de açıkladı. Dediler ki Türkiye büyüyor. Büyüsün, gözümüz yok. Ama biz niye büyümüyoruz, küçülüyoruz? İşçiler neden o büyümeden hakkını alamıyor? Faizi inanmadıkları bir nas modeli üzerinden ölçüsüz bir şekilde düşürerek, işte efendim ihracatı yükselteceğiz, cari açığı düşüreceğiz diyerek izlenen politikalarla bugün ülkeyi büyütüyormuş gibi gösterdiler ekonomiyi, ama işçilerin payı son yirmi altı yılın en dibine düştü, dibi gördük arkadaşlar. Ama patronlar yüzde altmışlara varan Türkiye'deki gayri safi milli gelirin payını almaya başladılar. Evet, bu ekonomik politikalardan, bu izlenen yöntemde bankalar yüzde dört yüz kar etti. Demir, çelik, otomobil, metal için söylüyorum. İş kollarındaki bütün şirketler hayatlarında görmedikleri kar ettiler. Peki bizim hakkımız değil mi? İşçilerin büyük bir bölümünü sendikasız çalıştırıp asgari ücrete mahkum ettiler. Bugün ülkede yüzde altmışların üzerinde asgari ücretle çalışan işçi profili yarattılar. Ve biz sendikalı işçiler olarak arkasında DİSK'in gücünü gören işçiler dedi ki hayır, ben buna itiraz ediyorum. Ben senin grev yasağını tanımıyorum, mücadeleyi sürdüreceğim dedi.
Son dönemlerin en yüksek oranlı sözleşmelerini yapıyoruz. Ama yaptığınız o sözleşmeler dahi kısa bir süre içerisinde anlamsız kalıyor. Bizim kadar yüksek oranlı toplu sözleşme imzalayan başka bir sendika yok Türkiye'de. Ama o bile yetmiyor. Niye? Niye? Sevgili arkadaşlar, toplu sözleşmeyle artık hayatınızı sürdürebilme ortamını ortadan kaldırdılar. Bize tehditler içeren mesajlar gönderiyorlar. Efendim, tazminatsız atılırsınız diyorlar. Fabrikayı kapatırız diyorlar. Biz buna boyun eğecek miyiz arkadaşlar? Eğecek miyiz? Eğecek miyiz? İşte bu ses, bu ses onları ürkütüyor. Onları ürkütüyor. Kapatacaksanız kapatın. Burası Tesla'ya üretim yapan en önemli fabrikalardan birisi. Tesla kimin biliyorsunuz? Elon Musk'ın. Dünyanın en zengin insanı. Paraları bir yerlerde topluyorlar. Bize de kırıntılarını dahi layık görmüyorlar. Ek zam talebimizle bile buradaki arkadaşlarımızın ücretleri istenilen noktaya elbette gelmez. Elbette zenginleştirmez. Elbette onların alım güçlerini istenilen seviyeye yükseltmez ama ona bile yan çiziyorlar, ayak diriyorlar. Buradan son kez şunu söylüyorum. Aklınızı başınıza alın. İçeride üç beş tane insanı fabrikanın tezgahın başında tutarak kimsenin moralini bozamazsınız. Kapınızın önüne çakalları, sürülerini, bodyguardları getiremez. Kimsenin gözünü korkutamazsınız. DİSK'in tarihinde de, Birleşik Metal İş'in tarihinde de asla boyun eğmek olmamıştır. Biz kazanacağız! Biz kazanacağız! Biz kazanacağız! Biz kazanacağız! Biz kazanacağız! Biz kazanacağız! Yolunuz açık olsun sevgili kardeşlerim.
Yarın biz deprem bölgesinde olacağız ve orada depremden etkilenen metal işçileri başta olmak üzere DİSK üyesi kardeşlerimizle buluşacağız. Buradan bu coşkuyla, bu kararlılıkla, sizden aldığımız güçle sizin selamlarınızı ve kararlılığınızı da götüreceğiz onlara. Hani timsah kapitalizmi diyor ya hocalarımız. Yani sermayenin payı yukarıya doğru.
Gidiyor, emeğin payı aşağıya doğru geriliyor. Bunu nasıl yapıyorlar? Bunu işte bizi sendikasız bırakarak, sendikalı toplu iş sözleşmeli yerlerimizde bile yüksek enflasyonla, ücretlerimizi baskılayarak, bizi açlığa, yoksulluğa, sefalete mahkum ederek yapıyorlar. Ve biz biliyoruz ki bu ülke büyüyorsa, hani çok övünüyor ya şu kadar büyüdük, bu kadar büyüdük diye. Bu ülke büyüyorsa, bu ülkede herhangi bir şey üretiliyorsa, bu işte bu fabrikalardaki, iş yerlerindeki, atölyelerdeki işçi sınıfının emeğiyle oluyor. Bizim alın terimizle oluyor. Biz çalışıyoruz, biz üretiyoruz. Türkiye büyüyorsa hakkımızı istiyoruz. Kimseden sadaka istemiyoruz. Alnımızın teriyle çalışıyoruz ve alnımızın teri olan hakkımızı, bunun karşılığını istiyoruz. İşte mata işçileri de, işte mata işçisi kardeşlerim de bu haklı mücadelenin çok güzel bir örneğini sergiliyorlar bugün. Patronlar, işverenler bizim alın terimizin üzerinden hayatta görmedikleri karları yapıyorlar. Biz bu fabrikalarda, iş yerlerinde vardiyalarla çalışıyoruz. yirmi dört saat çalışıyoruz, üretiyoruz ama açlığa ve yoksulluğa mahkum ediliyoruz. Türkiye'de öyle bir büyüme politikası izliyorlar ki tümüyle Türk lirasının değersizleşmesi ve emeğin ucuzlatılması üzerine kurulu. Sendikalı, toplu iş sözleşmeli iş yerlerimizde bile daha imzaladığımız toplu sözleşmelerin mürekkebi kurumadan yüksek enflasyon karşısında ücretlerimiz gelir, geriliyor. Evet, en iyi toplu iş sözleşmelerini imzalıyoruz DİSK olarak. En iyi mücadeleleri veriyoruz ama ülkenin ekonomisi karşısında ek zam talebi başta olmak üzere emeğimize sahip çıkmak için bu mücadeleleri de büyütmek hepimizin boynunun borcudur. Ve sevgili kardeşlerim, buradan bir kez daha çok açık bir biçimde söylüyoruz. DİSK olarak öncelikle ülkeyi yönetenlere sesleniyoruz. Bizim emeğimizi ucuzlatmak üzerine kurulu bu politikalarınızı asla ama asla kabul etmiyoruz. Türkiye büyürken işçi sınıfını küçülten, payımızı alamadığımız bu tercihleri, bu politikaları bilsinler ki Türkiye işçi sınıfı tarihin çöplüğüne atacak. Ve bu ülkede üretenlerin Ürettiği değerden hakkını alabildiği, insanca yaşayabildiğimiz, hepimizin sendikalı olduğu, toplu sözleşme haklarımızı kullandığımız, grev hakkımızın güvence altında olduğu bir ülkeyi hep birlikte kuracağız.
İşçilerin birliği sermayeyi yenecek.